Nasıl yani?
Ya söylenmeyecek ne almış olabilir ki?
Ya böyle çok güzel Mickey'li nevresim takımı almış. Böyle bir tane iki tane Mickey böyle yan yana bakıyorlar. Böyle yastıklar falan. Güller dökmüş. Üstüne de bir tane tek gül koymuş.
Ya.
Tamam, bunun söylenmeyecek nesi var?
Ay, benim gibi böyle kafadan.
Mis gibi hediye, helal olsun.
Mumlardan ismimi yazmış. Odanın ortasına kocaman.
Pardon, duymadım.
Yani yaklaşık bir 65-70 tane mumdan adımı yazmış. Etrafına da böyle <laughs> Mervem yazmış.
Arkadaşlar orada Miki bahane. Tam olarak şu. Mumdan çıkmış yangın. Hazır mısınız?
Hazırım ben. O hazırsan. <laughs> Hazırım yani.
Hep beraber. 3.
Tamam, sakin. Sakin kocacığım, sakin. Sakin aşkım, sakin. Bir yut, yut, tamam. Sakin aşkım.
Yeme bir ol, yeme bir ol, yeme.
Olacak aşkım, olacak. Bir ol hadi. Yut aşkım, yut. Aşkım yut. Aşkım yaparsın hadi.
Bir ol yiyemezse bir şansımız var.
Allah'ım inşallah ya.
Aşkım yapacaksın hadi.
20 saniyede 3 tanesi, 4 tane mi var orada?
Ne?
Aşkım. Aşkım hadi ama.
Çak gibi eledik.
Ama daha yiyebilirler.
Ya tam bakalım, bir tane gitti sonuçta.
Bakalım.
En düşük iddiaydı mesela. Beni geçmeye en yakın iddia oydu.
Meyve yok sana bir daha.
Meyve yok sana mı dedim?
Evet.
Merve, maalesef anahtarını almak zorundayız.
Üzülme yavrum, alırız birazdan.
Final görmek için dördüncü oyun sizin için çok değişik geçecek.
Olsun, o kazandırmıştı. Onun yüzünden kaybettik yine fark eder.
Anlamadım ne söyledi.
Anahtarı o kazandırmıştı zaten sırtında taşıyarak, yine o kaybettirdi. O yüzden kızmıyorum şu an.
Anlıyorum.
Sana kendi alırsın.
Peki buyurun kocaman alkış. Merve! Yapamazsan gitmiyorsunuz. Ama yaparsan Firdevs ve Önder gidiyor.
Tamam.
Olacak mı? Nasıldır elinin ayarı? Terlik fırlatır mısın mesela?
Yok, fırlatırım aslında ama hedef aldığıma değil başka yere gidiyor.
O zaman şimdi topları başka yere fırlat ki hedefe gitsin.
<laughs> O zaman
Haydi gel. Terlik ister misin? Ayakkabı.
Terlik.
Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun.
Yapabilirler gibi geliyor çünkü ben beceremedim
Sağlık olsun.
Hadi gel, hoş geldin.
galiba.
<laughs> Hoş bulduk.
Gözlükleri al.
Stres oldum hiç.
Ay.
Ama sen bak bu arada çok seriye bağladın ya, o da çok önemli.
Çok heyecanlandım.
Seriye 3-4 top bir anda tak tak tak.
Ne yapayım?
Ama yaparlar ya bence.
İptal edeyim mi yarışmayı?
Atamazsam geri kalanını bir ona atabilir miyim?
Ben karışmam.
Yaparsın sen hepsini.
İddia 37 hep beraber.
Bir diyeyim dedim. Hiç riske girmeyecektim. Olursa olur diye bırakacaktım.
Merve başlatıyorum.
Hazırım.
5.
Al. Süpersin, süpersin. Süpersin. Hızlı. Hızlı at. Hızlı, hızlı. Hızlı, hızlı. Hızlı at. At at. Allah ne verdiyse. Allah ne verdiyse. Bravo. Allah ne verdiyse. Öteki tarafı dene. Öteki tarafı dene. Köşeyi dene. Köşeyi dene. Süpersin. Hadi yavrum. Hadi yavrum. Usta. Süpersin. Süper, süper, süper. Süper. 45 saniye var. Süper. Hepsini yaparsın. Süpersin. Süpersin yavrum. Süpersin aşkım. Daha 37 saniye var. 37 saniye var. At. O üstü at.
At yavrum, daha 25 saniyemiz var.
Tempo.
At at, Allah ne verdiyse. Yapıştır.
Bir olmuyor.
Hadi. Hadi daha 15 saniyemiz var. Çok olan yere at. Karşı tarafa at. Hadi. Hadi. At yavrum at, ne varsa at. Bravo. Süper.
İddia 37, Merve'nin performansı 28. Bir daha sayacağım.
Gerçek mi ya?
28 evet.
Yine çağdaşlara takılmaz.
Bunu yaparlar.
Rakipler de
Nerede?
sizi de liderlik köşesine alıyoruz. Gel. Biraz siz şöyle kayınız. Sevgili seyirciler, bir sonraki ve Önder finaldeki rakibiniz. Gel.
Vermiştim.
Birol ve Merve. Gelin lan buraya. Size sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim. Kocaman alkış. Oyun çok basit.